Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere mürekkep lekesi nasıl çıkar onu paylaşıyorum. Mürekkep lekesi olan bir atletimizin tekrar üzerini tükenmez kalemle iyice çiziyorum. Atletimizin altına bir tabak yerleştirip mürekkep lekesi olan kısma bir bardak sıcak süt ekliyorum. Sütümüzün çok kaynar olması lazım arkadaşlar. Kaynar sütte mürekkep, mürekkep lekesini çıkarmak için iyice çitiliyorum. Sütüm çok sıcak olduğu için biraz yavaş yapıyorum arkadaşlar. Mürekkep lekesi olan kısmı elimizle iyice çitileyip lekeyi çıkartıncaya kadar ovuyoruz. Gördüğünüz gibi mürekkep lekemiz çıktı arkadaşlar. İzi bile kalmadı. Bütün mürekkep süte geçti. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalımı beğenip abone olmayı, paylaşmayı unutmayın.